Ankara'da Zembu firmasındayız. Ahşabın hayatımızda ne kadar yeri var ve kaç çeşite bürünüyor? Firma sahibimiz Sercan Bey'den öğreneceğiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Firmamız 2001 yılında kuruldu. Normalde bir lojistik firması olarak çalıştık. Son 3 yıldan beri ahşap üretiyoruz. Ahşap zaten 10.000 yıldan beri ev ürünlerinde kullanılan bir malzeme. Gerek mutfak, gerek evin tüm alanlarında kullanılan bir malzeme. Biz de bunu nasıl daha sağlıklı hale getirebiliriz? Nasıl daha kullanışlı hale getirebiliriz? Biz ağaçları doğadan seçip alıyoruz. Kesilmesine müsaade edilen ağaçları kendimiz kesip alıyoruz. Fabrikamıza getiriyoruz ve ürün aşamasına kadar tüm süreçler bizim elimizden geçiyor. Ürettiğimiz tüm ürünler gıdaya temas edebilir sertifikaya sahipler. Hem uluslararası hem ulusal alanda. Biz ahşabı mermerle entegre ediyoruz. Yine çok doğal bir ürün elde etmek için kesme tahtaları yapıyoruz. Magnezyum oranı çok yüksek olan, gene gıdaya temas edilebilirliği Tarım Bakanlığı akredite laboratuvarlar tarafından müsaade edilmiş taşları kullanıyoruz. Camla birleştiriyoruz ahşabı. Metalle birleştiriyoruz. Bunların entegrasyonlarını yapıyoruz.
Ve bunları yaparken de efendim aklınıza isim vermiyoruz ama aklınıza gelebilecek birçok market zincirinin züccaciye bölümüne girdiğinizde birçok aksesuarın ahşaptan olduğunu ve hatta kullanılabilirliğinin daha yüksek oranda olduğunu görebilirsiniz.
Dediğiniz gibi Zembu marka ürünlerimiz gerek ulusal gerekse yerel tüm market zincirlerinde satışa sunulmaktadır. Tasarım ofisimiz tarafından üretilen ürünlerin hepsini Ar-Ge ve Ürge çalışmalarını kendi mutfağımızda yapıyoruz. Bu iş için oluşturduğumuz bir mutfak var. Bu mutfakta tüm ürünlerin testleri uzun süreli olarak yapılıp bizim testlerimizden geçtikten sonra biz laboratuvara teste gönderiyoruz. Ürünlerin tüm kullanım aşamalarını kendimiz test ettiğimiz için ürünlerimize çok güveniyoruz. Tencere içi ürünlerimizde ceviz ağacı kullanıyoruz. Biz ceviz ağacının gözenekleri çok dar olduğu için veya çok az olduğu için diyeyim, bakteri tutma oranı diğer ağaçlara göre çok düşük. Testlerden de daha rahat geçiyor. Biz tüm tencere içi ürünlerimizi artık ceviz ağacından üretiyoruz.
Özellikle pilav karıştırırken çok önemli efendim bu ahşap kepçeler.
Dediğiniz gibi mesela sadece pilav karıştırmak için tasarladığımız, evet, sadece pilav karıştırmak için tasarladığımız bir karıştırıcımız var.
Çünkü o bir kavrulması gerekiyor.
Gerek yurt dışında gerek yurt içinde bizi tercih eden, ürünlerimizi kullanan hem firmalara hem de son kullanıcılara teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Üretiminiz, başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun.